sekiz Mart iki bin yirmi beş Cumartesi, Yaşar Hacısalihoğlu, Akşam Gazetesi, Suriye'nin P K K'sı ve DEM'in rolü. Terörsüz Türkiye hedefinde yeni bir safhaya geçildi. Terör örgütü P K K'nın Kandil kolundan gelen açıklama, örgüt elebaşı Öcalan'ın silah bırakma ve örgütün feshedilmesi çağrısına uyulacağını ortaya koydu. O açıklamada belirtilen ateşkes vurgusunun devlet nezdinde hiçbir karşılığı elbette yok. Terör örgütüne yönelik amansız mücadele dün de bugün de kesintisiz sürüyor. Devletin teslim olmaları yönündeki örgüte verdiği bu son şans, şartsız, pazarlıksız yapmaları gereken örgütün fesih kararını vermeleri, sonrasında silahların ve örgüt elemanlarının durumları ile ilgili devletin belirlediği yol ve yöntemin izlenmesidir. Örgüt elebaşı Öcalan'ın çağrısında yer alan tüm silahlı gruplar, örgütün tüm kollarını kapsıyor. Devletin de istediği tüm ülkelerdeki başka biçimlerde adlandırılmış olan tüm örgüt uzantılarının feshedilmesidir. Bu noktada Suriye'nin kuzeydoğusunda kümelenmiş olan P K K, P Y D, Y P G, S D G üç harflilerinin tamamı bu kapsam içindedir. Hepsi pür P K K'dır ve Öcalan'ın çağrısı onları da içermektedir. Kuşkusuz S D G üç harflisi yapılan çağrıya kayıtsız kalmayı yeğleyecektir. Zira bulunduğu topraklara montajlayanlar Amerika-İsrail iradesidir. Bir Amerikalı general müstehzi bir ifadeyle demişti ki, şu S D G adını ne güzel bulduk. Yani o müstehzi ifadenin asıl dediği, şu P K K'yı ne güzel kamuflaj yaptıktı. Nitekim Mehmetçiğin gerçekleştirdiği dört askeri harekatın biri DAEŞ terör örgütüne, diğer üçü doğrudan P K K, P Y D, Y P G, S D G anatomisine yöneliktir. Geçmişte çözüm denemesinin sonuçlanmasının en önemli engeli, o dönem Suriye'de Amerika-İsrail projesi olarak P K K eliyle işgal girişimiyle başlatılan Suriye'yi parçalayarak bir garnizon devletçiği kurma hedefiydi. Bu hedef oldukça mesafe aldı. Ancak Türkiye'nin askeri harekatıyla kararlı tutumuyla istedikleri seviyeye de erişemedi. Sonrasında Suriye devrimi gerçekleşti ve Suriye'nin siyasi birliği ve toprak bütünlüğü devriminin başarısının kalıcılaşmasının esasına dönüştü. Bu nedenle de Suriye'nin yeni siyasi, askeri güvenlik, toplumsal ikliminde S D G yani P K K'nın varlığı ve bu zeminde Amerika-İsrail'in ısrarı Suriye devriminin zedelenmesine, kısa sürede de çalınmasına yol açmaya matuftur. Bu yüzden S D G yani P K K meselesi Suriye açısından da hayati önemde bir meseledir. Mutlaka çözülmesi gerekendir. İmralı heyetinin şimdi de Suriye'nin kuzeydoğusuna gidecek olması, Öcalan'ın çağrısının görüşülmesi ve onlara yönelttiği mektubun verilmesi bu sürecin en önemli safhasıdır. Bu hususta başta Cumhurbaşkanı Erdoğan ve M H P lideri Doktor Devlet Bahçeli olmak üzere ortaya konulan irade, yapılan çağrının S D G'yi de kapsadığıdır. Aksi zaten düşünülemez, kelime oyunlarıyla üzeri örtülemez.
S D G üç harfiyle P K K maskelenemez, kamufle edilemez. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuda dediği gibi şark kurnazlığı kabul edilemez. Bu süreçte DEM'e önemli iş düşmektedir. Öcalan'ın yaptığı çağrının gereğini bir an evvel yapmaları gerekmektedir. Edilgen bir tutum değil, son derece aktif bir rol üstlenerek kendilerini özne kabul ederek P K K'dan özgürleşmeyi başarmalıdırlar. Demokratik siyasetin üzerine kendi eliyle terör örgütünün gölgesinin düşmesine artık izin vermemeliler. Öcalan'ın onlara da yaptığı çağrı bunu gerektirmektedir. Bunun için P K K'nın tüm silahlı unsurlarını S D G'yi beklemeden bir an önce kendileri için açıklama yapmalıdır. Demeliler ki bizler de Öcalan'ın bu çağrısında olduğu gibi P K K'nın tüm silahlı gruplarıyla feshedilmesini istiyor ve şayet buna uymayanlar olursa biz de onlara asla uymayacağımızı, siyasi zeminde onların etkilerine asla izin vermeyeceğimizi kararlılıkla bildirmek istiyoruz. Bu noktaya gelinebilirse terörsüz Türkiye hedefine ulaşmış olacağız. O vakit kazanan herkes olacak. Tek kaybedeni ise tam bağımsız Türkiye'nin hasımları, sömürgeci, işgalci, siyonist, bölücü emperyalizm olacak.